Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bugün Ramazan ayı ve İslam'daki öneminden bahsedeceğiz. Ramazan ayında oruç tutmak hicretin 2. yılında farz kılınmıştır. Bundan önce Müslümanlar önceki peygamberlerin sünnetine uyarak yalnızca Muharrem ayının 10. günü oruç tutarlardı. Ramazan boyunca oruç Bakara suresi 183. ayetle Müslümanlara farz kılınmış olup orucun insanı takvaya ulaştıran bir ibadet olduğu vurgulanmıştır. Ramazan İslam tarihinde eşsiz bir öneme sahiptir. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri bu mübarek ayda indirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hira mağarasında Alak suresinin ilk 5 ayeti ilahi vahyin başlangıcı olmuş ve insanlığa rehberlik eden Kur'an'ın nazil olması Ramazan'ı daha da kutsallaştırmıştır. Ramazan ayının son 10 gününde yer alan Kadir Gecesi ise Kur'an'da 1000 aydan daha hayırlı olarak tanımlanmıştır. Bu mübarek gece Kur'an'ın levh-i mahfuza indirildiği ve daha sonra peyderpey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmeye başlandığı gecedir. Bu nedenle Müslümanlar Kadir Gecesi'ni ibadet ve dua ile geçirerek Allah'ın rahmet ve mağfiretine ulaşmayı dilerler. Ramazan ayı sadece ibadet ve manevi derinleşme zamanı değil, aynı zamanda İslam tarihinde önemli zaferlerin kazanıldığı bir dönemdir. Bu zaferlerin en önemlilerinden biri Hicretin 2. yılında Ramazan ayının 17. gününde gerçekleşen Bedir Savaşı'dır. Bedir Savaşı Müslümanlar için büyük bir dönüm noktası olmuştur. Sayıca ve teçhizat bakımından yetersiz olan 313 kişilik Müslüman ordusu yaklaşık 1000 kişiden oluşan Kureyş ordusuna karşı Peygamber Efendimizin önderliğinde güçlü bir imanla savaşmıştır. Allah'ın yardımıyla kazanılan bu zafer Müslümanların moralini yükseltmiş ve İslam toplumunu Arap Yarımadası'nda yükselen bir güç haline getirmiştir. Bu savaşta İslam'a en çok düşmanlık besleyen Kureyş liderlerinden Ebu Cehil, Ümeyye bin Halef ve Şeybe bin Rabia gibi isimler öldürülmüştür. Bu zafer Müslümanlara hem maddi hem manevi bir güç kazandırmıştır. Ramazan ayı Müslümanlar için sadece oruç tutulan bir ay değil, aynı zamanda Kur'an'ın indirilişine, Kadir Gecesi'nin bereketine ve Bedir gibi önemli zaferlere tanıklık eden mübarek bir zaman dilimidir. Bu ayda yaşanan olaylar Müslümanlara sabır, azim ve Allah'a olan güvenin nedenle önemli olduğunu hatırlatır. Ramazan, ibadet ve dualarla manevi olarak arınma fırsatı sunarken aynı zamanda İslam'ın temellerinin atıldığı, ümmetin birlik ve beraberliğinin pekiştiği kutlu bir aydır.